Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Bülent Orakoğlu. C H P'nin delegeleri lejyoner mi? Kılıçdaroğlu iki bin on yılında Baykal'ın kaset iddialarının ardından yapılan otuz üçüncü kurultayda C H P'nin yedinci Genel Başkanı olarak göreve seçildi. Kılıçdaroğlu seçildikten sonra C H P altı olağanüstü kurultay, dört normal kurultay yaptı. Kılıçdaroğlu C H P Genel Başkanı olduktan sonra iki bin on sekiz yılı sonuna kadar beş seçim, iki Cumhurbaşkanlığı seçimi, iki yargı ve anayasa referandumu toplam on seçim kaybetti. Her seçimden önce başaramazsam giderim anlamına gelecek laflar etti. Nasıl bir ruh hali ise seçimi kaybettiği her seferinde gözümüzün içine baka baka ne istifası, başardım diyerek türlü bahaneler ortaya attı. Kaybedilen seçimlerden sonra yapılan kurultaylardan önce suç hep Kılıçdaroğlu'nun yakın çevresine atıldı. Tıpkı otuz yedinci kurultay öncesi İmamoğlu'nun yaptığı açıklama gibi. Kurultayın yapıldığı Ankara Bilkent Odeon'da gazetecileri ziyaret eden İmamoğlu, Genel Başkanımızla ilgili zerre kadar sorgulayacağımız bir şey yok. Sadece etrafını iyi bir yönetimle toparlamamız gerekiyor, dedi. Hakikaten pazar günü Parti Meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu seçimlerinde dört genel başkan yardımcısı Kılıçdaroğlu'nun listesinde olmasına rağmen parti meclisine giremedi. Kılıçdaroğlu'nun tek kazandığı seçim parti kongresi. Delegeleri ayarlıyor, her kongrede genel başkan seçiliyor. Zira delegeler lejyonerleştirilmiş. Mesela Kılıçdaroğlu kongrede konuşmasını yaptıktan sonra salondan ayrılırken delegelerin neredeyse tamamı genel başkanlarının arkasından giderek hoş olmayacak bir şekilde salonu boşaltıyorlar. Ama genel seçime gelince kaybetmeyi alışkanlık haline getiren bir genel başkan var karşımızda. Seçim öncesi C H P'ye bağlı medyanın da gazına gelerek bu sefer oldu, kazanacağım diyor. Ama her seferinde yenilgi, her seferinde hüsran. Seçim sonucu değerlendirmelerine bakarsanız bir o kazanmış, herkes kaybetmiş. Hakkını yemeyelim. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde başta İstanbul ve Ankara olmak üzere Adana, Mersin, Antalya gibi büyük şehirlerde C H P AK Parti'ye karşı kazandı. C H P lideri otuz yedinci kurultaya giderken iki bin on dokuz yerel seçimlerini kazanmış bir lider olarak C H P'ye iktidar vaat edemiyor. Kılıçdaroğlu önümüzdeki ilk seçimde dostlarımızla birlikte iktidar olacağız sloganıyla Millet İttifakı'na işaret ediyor. Aslında otuz yedinci kurultay öncekiler gibi tam bir tiyatro. C H P'nin önemli isimlerinden olan Umut Oran'ın aday olacağı söylentilerine demokrasicilik oyununun bir parçası olmam cevabı gerçeğin ta kendisine işaret ediyor. Oysa yeni C H P'nin kongresi ve Kılıçdaroğlu'nun kongre konuşması dostlarıyla birlikte iktidara yürüyen bir parti imajını veremiyor. Samimiyetsizlik, delegeler üzerinde baskı, kongrede yaşanan antidemokratik görüntüler, tek adam zihniyeti, küçük olsun benim olsun tavır ve stratejilerine yönelik uygulamalar hafızalara kazınıyor.
Kısa bir süre önce C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olan ve partisinden yedi sekiz puan fazla oy almış Muharrem İnce'ye bırakın ön koltuklarda oturtmayı en arkalarda yer veriliyor. Parti konuşmalarında ne Atatürkçülük ne milliyetçilik dile getirilmediği gibi FETÖ, P K K gibi terör örgütleriyle yapılacak mücadeleyle ilgili hiç ses çıkmıyor. C H P Atatürk'ün kurduğu parti misyonundan çıkmış, siyasi kıblesi değişmiş bir parti görüntüsü veriyor. H D P ile birlikte müşterek bir anayasa yapılacağı iddiaları ortada dolaşıyor. Bilindiği gibi H D P eş başkanları yaptıkları açıklamalarda örtülü ittifaktan vazgeçtiklerini, açık ittifak yapacaklarını açıklamışlardı. Bu Millet İttifakı'nı sarsacak bir gelişme. Kılıçdaroğlu, H D P P K K ile ittifak yaptığı gibi FETÖ ile de ittifak yapabilir. Zira FETÖ açık ittifaklara kapalı, örtülü ittifaklara açık bir terör örgütü. Ancak Millet İttifakı'nın diğer partileri mesela İYİ Parti, H D P ile açık olarak ittifak yapabilecek mi? Bekleyip göreceğiz. Güvenilir kaynaklardan aldığım bir bilgiye göre Muharrem İnce'nin bayram sonrasında C H P'den kopacak bazı milletvekilleriyle yeni bir parti kurma hazırlığında olduğu belirtiliyor. Kılıçdaroğlu'na gözün aydın olsun mu diyelim yoksa geçmiş olsun mu? Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.